Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi Five Nights at Freddy's dört oynayacağız. Kapatayım. Ya da <laughs> bilen bilir. Şu an ikinci gecesiyim. Çok korkuyorum. Diyorum. Ya oğlum, ışığı nasıl açıyorum? Unuttum. Benim korkuyorum. <laughs> Çok korkunç. Hiç dolaba bakmıyorum ben ya. Bismillah, bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Oğlum git. Bismillah. Ha. Ben bir kere oynamıştım bunu. Hadi geliyor. Çok korktum. <laughs> İngilizceyi geç. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korktum. Neyse arkadaşlar, ben daha fazla oynayamayacağım. Hepinize bay bay.